Dördüncü Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Sevgi Yayınları sayfa yüz altmış bir ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dördüncü Sınıf Matematik Ders Kitabı sayfa yüz altmış bir cevapları. Sevgi Yayınları yedi. bir üç on altı yedi on altı işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? A. bir dört on altı, B. bir on on altı, C. yirmi bir on altı, D. on altı on. Cevap B. sekizinci beş sekiz on üç üç beş on üç işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? A. sekiz üç on üç, B. dört üç on üç, C. iki üç on üç, D. üç üç on üç. Cevap C. dokuzuncu Funda parasının iki dokuz ile çanta, dört dokuz Ü ile ayakkabı aldı. Geriye kalan para, Funda'nın parasının kaçta kaçıdır? A. altı bölü dokuz, B. beş bölü dokuz, C. dört bölü dokuz, D. üç bölü dokuz. Cevap D. onuncu Emre, iki saat on beş dakika basketbol antrenmanı yaptı. Emre'nin antrenmanı kaç dakika sürmüştür? A. yetmiş beş, B. yüz otuz beş, C. yüz elli, D. yüz seksen. Cevap B. on birinci Fazilet, okulunun çevresini yürüyerek beş yüz kırk saniyede dolaştı. Fazilet, okulunun çevresini kaç dakikada yürümüştür? A. dokuz, B. on, C. on bir, D. on iki. Cevap A. on ikinci dört ay üç hafta kaç gündür? A. yüz on bir, B. yüz yirmi yedi, C. yüz otuz dört, D. yüz kırk bir. Cevap D. dördüncü Sınıf Sevgi Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa yüz altmış bir cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.